Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanala abone olarak ve videolarımıza daha çok like atarak daha fazla insanın videolarımıza ulaşmasını sağlayabilirsiniz diyorum. Hiç hız kesmeden videoma geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar asıl videomuz cumartesi ve pazar günü gelecektir. Bilginiz olsun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi Bitcoin'e, total ikimize, altcoin dominansiyonumuza bakacağız ve son durum nedir ne değildir bunları konuşacağız kısa vadede. Dönebilir miyiz? Dönmeyebilir miyiz? Bunları konuşacağız. Çünkü haftalık bazda yaklaşmakta olan bir kesişim var. Ondan sonrasında şu anda 50 ve 200 günlük hareketli ortalamanın tam ortasındayız. Şu anda an itibariyle birlikte 50 günlük hareketli ortalamamıza test ettik. Buradan destek mi alacağız, almayacağız mı, yoksa tekrar aynı terane mi dönecek vesaire. Bunları konuşacağız. Biliyorsunuz savaş olayları var ve bu savaş olayları altcoin'leri ve Bitcoin dominansını etkiledi. İnsanların altcoin'lerden çıkmasını sağlayarak dominansın yükselmesine sebebiyet verdi. Ve Bitcoin %2 düşse bile, %1 düşse bile altcoin'lerde düşüşler gördük. O kadar da sert düşüşler görmesek de ondan öncesinde sert düşüşleri görmüştük zaten. Normalde böyle olmaması gerekirdi. Fakat biz küçük oyuncular altcoin'lerde olduğumuz için bu tür olaylardan etkilenip altcoin'lerimizi sattığımız için hem Bitcoin dominansının yükselmesine sebebiyet verdik hem de arkadaşlar altcoin'lerin düşmesine sebebiyet verdik. Esasen o kadar da önemli bir olayın içerisinde değiliz kripto paralarla kıyaslayacaksak bu olayı. Ama arkadaşlar kısa ve öz bir şekilde sadece toplamamız gereken alandayız. Doğru zamanda konuşuyoruz, doğru zamanda alıyoruz, doğru zamandayız. Yani %30 zarar etsem bile, %40 zarar etsem bile o dönemin içerisine girdiğimizde bunların bir önemi, bir hükmü kalmayacak. Önce bunu anlamanız lazım. O yüzden 15 dakikalık grafikten ziyade, 4 saatlikten ziyade günlüğe, haftalığa, aylığa bakmanızı öneriyorum. Çünkü güzel bir tablo var karşımızda. Zaten beklentilerimi kısa ve öz bir şekilde anlatıyorum sizlere. Bitcoin'in bu sene içerisinde bulunacağı fiyat yapısı bizler için çok önemli olacak. Çünkü öbür sene içerisinde, yani 2024 senesi içerisinde bana ne olacağını söyleyecek. Ben de bunu sizlere erkenden anlatabileceğim. Bu yüzden arkadaşlar 2024'ün ilk çeyreğinde ve 2024'ün sonlarına doğru bir şeyler yaşayacağız. Bunu şimdiden söylüyorum sizlere. Dediğim gibi bu fiyat yapısı 33.000 dolarları kırarsa bu sene içerisinde o zaman arkadaşlar o zaman yine konuşacağız. Bunu zaten sizlere anlatıyorum. Olayları simüle ediyorum. 33.000 dolarları geçtiğimiz zaman orada bir entrikalar dönecek. 28'e, 26'ya, 27'ye düşüş. Ondan sonra orada shortçuları içeri alıp oradan 36 ile 40 aralığına vuracaklarını düşünüyorum. Eğer ki öyle bir şey olursa bu sene içerisinde. Bu dediğim olmazsa arkadaşlar onun da farklı bir analizi var. Zaten iki tür analiz var. Birisini anlatıyorum şu anda sizlere, en yüksek olasılığı olan. İkincisini ise görmem lazım. Ondan sonra anlatmam lazım esasen. Öncelikle arkadaşlar günlük bazda gördüğünüz üzere 50 günlük hareketli ortalamamıza şu anda temas ettik. Burası da 26.600'den geçiyordu. Bunu konuşmuştuk sizlerle birlikte. Buranın destek olarak çalıştığını görmemiz lazım. Yani 26.600'lerin. Eğer ki arkadaşlar 26.000 dolarları da tutamazsak yine aynı terane döner. Yine 25.800'lere, 25.000 dolarlara gideriz destek olarak çalıştırdığımız yere. Ve o dediğim kötü durum senaryosu aktif olabilir bu şekilde. Şu anda kötü durum senaryosu aktiftir diye bir şey yok. Aktif olabilmesi için bu gördüğünüz eski önemli direncimizi şu anda destek olarak çalıştırıyoruz günümüzde ve burası tutuluyor. Burada da belli bir range oluşturduk büyük resimde. Dediğim gibi bakmakla görmek arasında fark var. Eğer ki biz yine fake atacaksak, bu shortçuları inandıracaksak o zaman arkadaşlar bu yapının kırılıp aynı bu şekilde ya yatay şekilde düştükten sonra takılıp, yani yukarı aşağı yukarı aşağı yapıp yukarı doğru gitmesi lazım. Direkt 33.000 dolarları da kırıp 36.000 40.000 dolarları görmemiz lazım. Ya da buraya düştükten sonra V atmamız lazım. Ama bu şu an masada değil. Yani kötü durum senaryomuz aktif değil. Onu sizlere söyleyeyim. Çünkü bu kötü durum senaryomuz çalışmayabilir. Bu çalışmazsa ise buralarda tutunmamız gerekir her şeye rağmen. Ve gördüğünüz gibi bugün mesela veri açıklandı. Bu veri kötüydü. Ondan önceki veri de kötüydü. Yükseldik, düştük, yükseldik, düştük. Siz bunlara belki bağlıyorsunuz işi ama alakası yok. Bitcoin şu anda kendi hareketini sergiliyor. İşin özü nedir biliyor musunuz? İşin özü arkadaşlar 15 Mart 2023'ten beri, yani 212 günden beri biz bu alanda takılmaya devam ediyoruz. Peki bu alanın range'i ne kadar arkadaşlar baktığımız zaman? Bu alanın range'i ortalama 30.600 ila 24.900 arasından geçiyor. Ne zaman gelsek bu noktalara destek alıyoruz. Ne zaman 30.600'lere 31.000 dolarlara gitsek direnç yiyoruz. Neden direnç yediğimizi de anlatıyorum. Çünkü geçmişte burası çok önemli bir destek lokasyonuydu. Şimdi ise direnç olarak çalışıyor. Bu da şimdi bize ne demek istiyor? Günün birinde buraya geçtiği zaman sert hareket gelir ve buraya geçtikten sonra o sert hareket sana fake olur. Onu o zaman konuşacağız zaten. Herhangi bir problem yok. Ama bu sene içerisinde bu yapının kırıldığını, 36.000 dolar ile 40.000 dolarların geldiğini görmemiz lazım. Doğruyu söylemek gerekirse. Bu fake atılsa bile bu sene içerisinde bunu görebilecek potansiyele ve kapasiteye sahiptir bu piyasa. Unutmayın 1 trilyon dolarlarda oturuyoruz ve 1 trilyon dolarları hala daha kırabilmiş değiliz. Buralarda zaten büyük bir gönderme var. Farkındaysanız savaş çıktı. Bitcoin düştü mü çıktı mı belli değil. Sadece nötr bir şekilde büyük resimde yatay gidiyor. Kendi hareketini sergiliyor. Bu resme baktığınız zaman, şu cetveli çektiğim yerden buraya baktığınız zaman her yerinde bir hikaye var. Yok FED faiz arttıracak, yok faiz düşürecek, yok çıkıyoruz, yok düşüyoruz. Her yerinde bir hikaye var. Geçmişe de baktığımız zaman aynı olayları yaşamışız zaten arkadaşlar. Bakın burada bile dibi yapıyor. Bak yatay bir süreç. Ne kadar mesela bu yatay süreç? Tam 82 gün. 82 günün sonunda yükseliyormuş gibi yapıyor. 12.400'leri görüyor ve buradan yine aynı yerine gidip retest attıktan sonra yükseliyor. Ama hızlı bir yükseliş de değil, yavaş bir yükseliş. Bir yerden sonra kayış kopuyor da yükseliyor. Ama hep yavaş bir yükseliş. Bunu demeye çalışıyorum.
Bu yüzden şu anda da güncel fiyatımız 26.700'de ise biz 2 sene içerisinde yine bir boğa koşusuna gireceksek yine hızlı bir yükseliş görmememiz lazım. Yedire yedire yavaş yavaş bir yükseliş olması lazım. Özellikle hem altcoin'lerde hem de genel olarak piyasamızda. Bu yüzden kısa toparlamak gerekirse arkadaşlar şu anda bizim sunmamız gereken nokta 1 26.600 civarı ve bir altında da 26.300 ila 200 bandı var. Bilginiz olsun. Burası da bizim önemli destek lokasyonumuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. 4 saatlikte de 200 günlük hareketli ortalamaya baktığım zaman tekrardan altına geldik. Bu altındaki kapanış fake olarak çalışıp tekrardan yukarı doğru gittiğini görebiliriz. Aynı buradaki gibi. Bak ne yapıyor? 200 günlüğün üstüne atıyor. Belli bir miktar yükseliyor. Sonra geliyor çok altından ne kadarlık bir kalış yapıyor? %1'lik. Yani arkadaşlar bunun altından %1 baz aldım mı 26.500'ler, 26.400'ler, 300'ler bu dediğim seviyeler korunursa problem yok. Buradan yukarı gideriz demek olur bu. Ama bakın burada önemli nokta azıcık kalıyor altında. Yani bir gün iki gün kalıyor, ondan sonra yükseliyor. Bu yüzden bunun direnç olarak çalıştığını ve yapıştığını görebiliriz. Ondan sonra tekrar yukarı gidebiliriz kısa vadede. Bu kısa vadeli bir analiz. Başladığımız zaman da yaşanması gereken olayları, yaşanması gereken atraksiyonları sizlere anlatıyorum zaten grafik üzerinde. Şu anda korku veyahut da panik yapılacak bir durum yok. Sadece dominansımız yükseldi. Total ikimizden yani altcoin'lerimizden para çıktı. Altcoin'lerden para çıktığı için de arkadaşlar o altcoin ezildi. Belli bir dönem daha ezilecek ama dediğim gibi o dönemin içerisine girdiğim zaman senin nereden aldığının bir önemi kalmayacak. Nerede satacağının bir önemi kalacak ve nerede sattıktan sonra nasıl trade ettiğinin önemi olacak. Bunun için de tecrübeli olmanız lazım. Ama yine de doğru coinleri tuttuğunuz müddetçe ve aç gözlü olmadığınız sürece kazanacaksınız diye umuyorum. Şimdi Bitcoin dominansımıza bakalım. Burası da düşüş eğilimine geçti. Dominans bazında da şu nokta destek noktası 5.62. 5.62'den sonra bu noktalar var. 5.31. Buraları kırıp kırıp devam ederse o anda da total ikimize para girerse altcoin'lerde toparlanmalar görebiliriz ki bunun belirtilerini görüyorum. Yani altcoin'lerde çıkış olması gerektiğinin belirtilerini görüyorum. Özellikle bu olaylarda bu işin tadı tuzu biberi gibi oldu. Düşünüyorum ki buradan Bitcoin'in 36-40'lara gittiğini varsayıyorum veyahut da 33.000 dolarlara. Bu sefer altcoin'lerde eşlik etmelidir diye düşünüyorum. Çünkü Bitcoin o esnada oraya çıkarken dominansı da düşürmeye başlarsa ve o esnada total 2'ye para girerse işte o zaman arkadaşlar o dediğimiz olaylar aynı anda yaşanır ve altcoin'lerde hızlı yükseliş görürüz. Bu olayları aynı anda yaşadığımız zaman. Ama Bitcoin çıkarken Bitcoin dominansını yükseltiyorsa bu uzun soluklu bizim için çok olumludur altcoin'ler bazında. Bu sefer yine sonradan tatlı yiyeceğimiz söyler. Onu da o zaman konuşmamız gerek. Total market cap'e baktığımız zaman hala da 1 trilyonlarda oturuyoruz.
Ve destek alanımızdayız. Gördüğünüz üzere. Altında da mesela bunun da range'i arkadaşlar 1 trilyonların altına geliyor. 980 milyarlara kadar. Ondan sonra tepki alıyor oradan. Tekrar piyasa yükseliyor. Bu yüzden ya buradan tepki almalıyız ya da 980 milyarlara düştükten sonra tepki almalıyız. Unutmayın 980 milyar bizim için kilit bir seviye total market cap'te. Altcoin'lerin piyasa değerine baktığım zaman arkadaşlar bu Ethereum'da dahil, BNB'de dahil bunların içerisine. Şu an destek noktasında buradan tepki alması lazım. 500 milyar, 487 milyar seviyesi tutulması gerektiğini düşünüyorum. Total 3'e de baktığımız zaman burası da destek konumunda. Bu yüzden bu piyasa buralardan dönmesi lazım. Dönmezse bir miktar daha düşeriz. %10, %20 daha. Ondan sonra toparlanmaya gireriz diye düşünüyorum. Öyle benim 20.000 beklentim yok. 19.000 beklentim yok. Ama kötü durum senaryomuz ne? 22, 23, 24 bu noktalar olabilir. Ama bu şu an masada değil. Açık söylemek gerekirse. USDT dominansımız o dediğim noktayı kırdı. Bu da şimdi direncine geldi tekrar üst noktada 8.12. Ondan sonrasında tam buralar 8.18. Bu da bize şunu demek istiyor. Ben Tether tutuyorum. Tether'den mallara geçebilirim. Coin'lere geçebilirim. Bitcoin olur, Ethereum olur, BNB olur, altcoin'lerin olur. Buraya geçebilirim demek oluyor bu. Burası düştüğünde piyasaya para aktığını gözlemleyebiliriz. Burası yukarı çıktığında altcoin'lerden ve piyasadan para çıktığını ve insanların nakite geçtiğini gözlemleyebiliriz. Eğer ki yakıldığını veyahut da çekildiğini gözlemlemek istiyorsak da o zaman arzını kontrol etmemiz lazım. Dolaşan arzını. Bunlar da birer bir faktördür. Onu sizlere söyleyeyim. Bu yüzden bu verileri şu anlık güncel olarak baktığım zaman kötü bir şey görmüyorum. Açık söylemek gerekirse. Bu yüzden buradan dediğim gibi tepki almamızı beklerim. Yükselmemizi beklerim. Kötü durum senaryomuz aktif olmadığı sürece herhangi bir problem yok arkadaşlar. Bu şekilde 4 saatlikte grafimiz güzel. Günlükte güzel. 50 günlük hareketli ortalamamıza çöktük. Haftalıkta yaklaşmakta olan bir ne var arkadaşlar? Golden Cross var. Ve bu haftalıkta bu çizgilerin ortasındayız. Nedir? 200 günlüğü şu anda direnç olarak çalıştırıyoruz. 28.170, 28.000 dolarları. Burayı kırdıktan sonra haftalık üzerini kapattıktan sonra her şey daha olumlu olacak ve Golden Cross gelecek. Gelmeden önce de fiyat 36'da 40'da olur. Ondan sonra o Golden Cross geldiği zaman 28'lere 27'lere çökeriz. Oradan sen dersin o içeri alıştı bilmem ne. Ben yine oradan alırım. Ondan sonra uzaya vururuz zaten. Planlamalar güzel. Herhangi bir problem yok. Zararda olabilirsin. Şartlar bunu gerektiriyor. Zararda da olabiliriz. Bekleyebiliriz. Sabırlı olmak zorundasın. Özellikle bu piyasa koşullarında. Canınızı hiçbir şey için sıkmanıza gerek yok. Sabır bu işin ana kuralıdır. Sabırlı olacaksın. Neyi aldığını bileceksin. Bekleyeceksin arkadaşlar. Çünkü bazı şeyler sana düşmemesi gerektiğini zaten söylüyor. Bitcoin zaten bunu sana gösteriyor şu an burada otururken. Daha fazla düşmemeliyim. Yükseldim. Luna battı. FTX battı. Bankalar battı. Kriz oldu. Enflasyon tekrar yükseldi. Ne bileyim Fed faizleri tekrar arttırabilir. Ama bu adamlar para basmak zorunda. Kim ne derse desin.
Ben bunu görüyorum. Bence sen de bunu görmelisin diye düşünüyorum. Bu şekilde ilerleyemezsiniz. Fed'in faiz oranı yok, enflasyon. Bu şekilde ne ekonomist olursunuz ne de iyi bir öngörüye sahip olabilirsiniz. Bu grafiği okumanız lazım. Bu grafiklere baktığınız zaman hangi hikaye yazılacaksa bunu sana gösterebiliyor. Bakmakla görmek arasında fark vardır diyorum. Ben Kadir Kalaycı. Gelip dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza daha çok like atarak kanalımıza yardımcı olabilirsiniz ve daha fazla insanın videolarımızı görmesini sağlayabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.